Sağ eller havaya, pırlantalar buraya. Ay kızlar, bu karaoke olayı iyi de bence şovumuzu bir kademe daha arttırmalıyız.
Nasıl?
Yani sadece kulağa değil, göze de hitap etmemiz lazım. Hareket lazım, hareket.
Aynen öyle.
Doğru söylüyorsun Tuğçe. Şöyle manyak bir şeyler yapmak lazım.
Milleti gaza getirecek bir şey. Aynen öyle.
Ne yapsak, ne yapsak? Buldum. Dansöz oynatacağız.
Çok iyi fikir.
Çıkartacağız masaya, dayayacağız oynak müziği, şakır şakır oynatacağız.
<laughs> Peki dansözü nereden bulacağız?
Vallahi aranızda yazı tur attıracağız artık kızlar.
Ne?
E benim oynayacak falan halim yok herhalde. E birinizi feda edeceğiz artık.
<laughs> Ben de yapmak istiyorum. <laughs> Ben de yapmak istiyorum.
Ne dedin sen?
<laughs> Nasıl yani? Dansözlük mü yapmak istiyorsun? Aynen öyle. <laughs> Zil takıp oynayacaksın yani. Aynen öyle.
Kızlar, aradığımız enayi bulduk galiba. Size gerek kalmadı. <laughs> Selim, Selim. Daha şovumuzun en çarpıcı yeri var.
Neymiş o?
Ayşegül masaya çıkıp oynayacak.
Ayşegül, doğru mu bu?
Aynen öyle.
Hadi kızlar, hadi gidip dansöz kıyafeti bulalım. Şöyle peçeli meçeli bir şey olsun. Daha fazla rezil olmasın okuldakilere. Yürü.
Ayşegül. Ben bugün seni tanıyamıyorum. Sanki bambaşka biri olmuşsun. Önce Cenk'e bir ilgi, bir sevgi. Şimdi de şu kızlara fırsat veriyorsun seninle dalga geçmeleri için.
Aynen öyle.
Ayşegül, bunu yapmanı istemiyorum.
Ben de yapmak istiyorum.
Ben okulda kimsenin seninle dalga geçmesine izin veremem. Lütfen nedenini sorma. Veremem o kadar. Eğer bunu yaparsan beni çok üzeceğini bil. Var mı söyleyecek bir şeyin?
Müdür Dilaver deli galiba.
Oh.
Oğlum, Berna ile Ebru gitti galiba. Oh be, biraz nefes alalım.
Ne haber Cenk? Ay biz dün okulda nerede kalmıştık? Hah, en mutlu hayvan hangi elimizde yaşıyor? Ay tokat tokat. <laughs> Ya Cenk nereye? Cenk ya kaçma.
Ay çok muhteşem oldun. Dur bir de peçe takalım, tanınma. <laughs> E artık bizi eğlendirmeye hazırsın. Değil mi canım?
Aynen öyle.
Eh, ben müziği koymaya gidiyorum. Merak etme. Adını söylemeyeceğim ki kimse sen olduğunu anlamasın. Sonra dalga geçerler seninle, çok üzülürüm.
Millet, şimdi partiye biraz hareket getirebilmek için karşınızda okulumuzun oryantal starı Ayşegül. Nerede alkışlar? Hadi.
Ay ne rezil insanlar var. <laughs> Kendilerini rezil etmek için ellerinden geleni yapıyorlar vallahi. Biz de bunlarla aynı sınıfta okuyoruz, pes yani. <laughs>
Hadi hadi fırla, merak etme. Ben kıyafetlerine göz kulak olurum burada. İşte şimdi bittin Ayşegül. Selim bir daha senin yüzüne asla bakmaz.
Ne haber Selim? Ne oluyor orada?
Ne olacak? Dansöz gibi dans edip kendini rezil ediyor. Ayşegül? Sen... Sen dans etmiyor musun?
Yok canım, ben buradayım.
Nasıl rahatladım bilemezsin. Ya biliyordum vazgeçeceğini. Çok teşekkür ederim beni kırmadığın için.
Bir şey değil.
Tuğçe'nin aklına uymayacağından emindim zaten.
Demek Tuğçe bana göbek attırmaya kalktı. Görür o.
Ee, peki sen buradaysan yukarıda dans eden kim?
Vallahi Tuğçe yok ortalıkta. Herhalde ben çıkamayınca kendisi çıkmış.
Demek Tuğçe o.
<laughs> Evet.
Sen olmadığını herkesin bilmesi lazım.
Bence de.
Hey millet! Yukarıda dans eden Ayşegül değil Tuğçe'ymiş.
Evet.
Bakın Ayşegül burada.
Evet bakın. <laughs> Oo, kıvır kıvır.
Ah, bravo! Yani bir insan kendini ancak bu kadar rezil edebilir. Bakalım aşağı hangi yüzle ineceksin, çok merak ediyorum. <laughs>
Aynen öyle, aynen öyle.
Ay salak!
Nasıl? Eğlendiniz mi arkadaşlar? Çok sevindim. Çok uğraştım sizin bu organizasyon için.
Vallahi değmiş Tuğçe.
Aa, sen ne çabuk aşağı indin öyle.
Hiç inmedim ki. Hep buradaydım.
Mümkün değil. Ben yukarıda senin kıyafetlerini bekliyordum.
Tamam da Tuğçe.
Sen çıktın, ben geldim.
Tabii tabii.
Ya Tuğçe, hiç uğraşma, foyan meydana çıktı. O göbek atan sendin. <laughs>
Ben mi? Ay hayır, ben olamam. Vallahi olamam.
Tabii tabii.
Tebrik ederim Tuğçe, çok güzel kıvırıyorsun.
Ay vallahi ben değildim. Billahi ben değildim ya.
Tebrik ederim Tuğçe, çok güzel kıvırmaya çalışıyorsun.
Ay rezil oldum.
Ortam bayağı hareketlendi. Artık pastamı kesebiliriz. Taşımama yardım eder misin?
Tamam ama şimdi halletmem gereken ufak bir mesele var. Hemen dönerim.
O iş Cenk'i bulup espri yapmak değildir herhalde, değil mi?
Yok canım, ne alakası var? Hem ne yapayım ben Cenk'i? <laughs>
Oğlum ne bu hal?
Sus be oğlum. Sabahtan beri Ceren'den kaçıyoruz zaten.
Bacaklarımızda adım atacak derman kalmadı.
Cenk.
Doğum günü kutlu olsun. Koş.
Kaçma artık. <laughs> Cenk.
Evet. Şimdi eski halimize dönelim. <laughs> İşte bu kadar. Bravo! Bravo! Tebrikler.
İyi ki doğdun
İyi ki doğdun Selim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Selim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.